Aha! Amulet of Cure sattı lan. Oğlum ne oluyor? Atıyor oyunda bu aralar bir sıkıntı. Hop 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 hop.
Aha drop.
Arsen Kür. Oha! Iron Belt attı.
Ne?
Iron Belt attı. Bu arada dostlar şu Jamadar satılır, Elf Belt satılır, Amulet of Cure satılır. Yok mu şunlar alacak? Aha! Blue Dragon attı lan. Oğlum ne oluyor?
Dragon.
Kratos'taki onu bir versene bana. Attım trade. Gelene ver gelene. At trade. Terbo'da trade at.
Al göstereyim al.
Gösterme, ver direkt.
Al.
Ver ver göster.
Kanka bu şey yüz kırk dokuz A P.
Gelse burada. Şu şey atan. Mezar atan. Gel buraya. Neredesin bakayım? O adamların meyci falan var ya. Bıçak gider mi lan onun? Gitti valla. <laughs>
Kitim
Gel sonra soldan staffla.
On bas on bas on bas.
Aldım ben. Çekme işini adamı. Çık geri. Geriye doğru çıksanıza.
Okan senin aldım.
Bana bir tek atsana varsa.
Topla buraya kanka. Bak nereye topladığımı şu an görüyorsunuz monitöre bakıyorsanız. Önüne gel şimdi sağlı F R otuz üç yaklaş.
Fulledim.
Vur F R otuz üç. Vur yetmiş sağlı.
Pres süperli.
Hemen Z'den staffla. Soldan, soldan staffla. Sağlı Inferno hazır. Vur Inferno, vur altmış.
Döndü bastım.
Kanka Oğuz Inferno attırıyorum. Burada mısın Difference? Gel sollu bende.
Birliği teklesene.
Attırmıyor ki böyle tor. Ya çocuğum durun, ne yapıyorsunuz Ozan?
Lan öldüm.
Ben de bu bizim diğer adam çıktı. Sen orada kal kal kal.
Desat vur la, desat vur la torlu.
Arkaya bakıyordum.
Dördü alacağım ben.
ikiye aldım.
Aldım,
Arkadan gelen magelere dönsene. Hazır. Koş.
Kürat.
Vur altmışlarla.
Aldım onu.
yetmişe vur oraya.
Buff at, buff at bu arada.
Pele'ye vursana sonra süper.
Aha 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 rivalim. Atak kırmalı da rivalini almazsın be Volkan.
Bas Z'ye.
Yok kanka, Z'ye gelen yok oluyor.
Kanka Z'ye gelen ölüyor yani.
Oy, bıçakla aradan.
Çiftle çiftle çift yetmiş. Gel önüne. Gel önüne çift yetmiş. Gel gel gel. Hazır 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 hazır.
Uçtum.
Vur. Çift yetmiş vur kanka. Birliğe uç uzun.
Uçtum uçtum.
Vur Vur, Çift yetmiş vur.
Presini uçtum direkt. Of.
kırk beşine kadar vur kanka. kırk beşine kadar vur. Hemen tepeye çık kanka. Tepeye yürü birliğe hazır. Tekme düzgün.
<coughs> Tamam. Bunu da çözmüş olduk. Bak. Al bunun klibini. Al abi. Trend, e, Guard, Trend, Cost.
Yani kaçabileceğini sandın mı Kira'dan sen ya? Normal kür aldı. Aa, en sevdiğim asas profili işte. Bir daha görünmez olacak. İkinci uzak zehri vuruyoruz. Yine bozduk görünmezliğini. Normal kür aldı. Sol tarafa biri geçti şuradan. Hadi Leopold. Sen de istiyorsun biliyorum. Yakaladım. bir, iki, üç, dört. Al onun kürünü. Al güzel. Bir de bunun kürünü alır mısın? Uhu, kalabanga. Olmaz ki.
Bu ormana bıçak gider mi? Gitti lan bende. <laughs>
Direkt koş hazır. Hayır hayır gel ya, bu keseriz, gel hazır. İlker'e hazır. İlker'e hazır. Vur. İlker öldü. Hemen diğeri Sezar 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 gel. Pres'e gelsene bak. Pres'e F iki oyna. Pres'e F iki oyna. F iki oyna. Spike Turf dönce döneceğiz Sezar'a. F iki oyna. Patladım. Yayındayım, yanındayım, yayındayım, yayındayım. Lan bırak atsın, yayındayım. Kanka diğerini banlatacağım bu arada. Yayın tekrar indirip banlatacağım onu. Sezar'ı banlatacağım. No T P'si varken.
Ama şöyle şu mesafeden yaklaşınca bakayım ne yapacak. Aha, Kosp. O adam Kosp.
Fark etmedi.
Bak çok ilginç tohum atma şekli var o adamın.
Belli bir mesafesi var bak. Bu kadar mesafede toğun atıyor içeri. Bak o adam kosp. Emin olabilirsiniz. Bak şimdi. Bak. Mesafeyi gördünüz mü yine? The Blade aleykümselam, hoş geldin bak yine. Bak yine mesafeye bakacağız. Bak Kosp. Tam şu mesafede ton atıyor bak. Hep aynı mesafe. Niye şurada değil? Mesafede ton atıyor bak. Hep aynı mesafe. Niye şurada değil, şurada değil? Hep tam şu mesafede. Bak yine orada ton attı.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion reasons, we got this melody.